Hastayken yatağa girer, dinlenirdim.
No tengo lugar,
Ben olmadığım zaman her şey kötüye gidecek diye düşünmezdim. Gül şeklindeki pembe mumu saklamaz, yakardım. Daha az konuşur ama daha çok dinlerdim.
Con mi dedo
Yerler kirlense, masa örtüm lekelense bile daha çok arkadaşımı akşam yemeğine davet ederdim.
las cuerdas de mi corazón.
Oturma odasında T V seyrederken patlamış mısır yer, yerler leke olacak diye korkmazdım.
Nacen Palestina.
Bana gençliğini anlatmaya çalışan dedeme daha çok vakit ayırırdım. Kocamın sorumluluklarını daha çok paylaşırdım. Saçım bozulmasın diye arabanın camının açılmasını önlemezdim mesela. Eteğimin lekelenmesini aldırmadan çimlere otururdum. T V seyrederken daha az, hayata bakarken daha çok ağlar ve gülerdim. Ömür boyu garantilidir denilen hiçbir şeyi satın almazdım.
من ايديا نصنع
Hamileliğimin bir an önce sona erip doğum yapmayı dilemek yerine hamile olduğum her anın tadını çıkarır ve içimde bir canlı yaratmanın ne kadar harika olduğunu fark ederdim. Bu o kadar nadir bir olay ki mucize gibi bir şey. Çocuklarım beni öpmek istediklerinde asla önce git ellerini yüzünü yıka demezdim. Onlara daha çok seni seviyorum, ondan da daha çok özür dilerim derdim. Ama başka bir hayat verilseydi en çok yapacağım şey her dakikasını değerlendirmek olurdu. Dikkatle bak. Gerçekten gör, yaşa, vazgeçme. Küçük şeyler için şikayet etmekten vazgeç. Bana benzemeyenler, benden daha çok şeye sahip olanlar ve kimin ne yaptığı beni ilgilendirmezdi. Bunun yerine ilişkilerimi güçlendirmeye çalışırdım. Sahip olduğunuz ruhsal, fiziksel ve duygusal her şey için şükredin. Tek bir hayatınız var ve bir gün sona eriyor. Unutmayın.
Las cuerdas de mi corazón lloran. مولود في فلسطين.